1974'ün Ekim ayında Kinshasa tarihi bir boks maçına tanıklık etti. Muhammed Ali ve George Foreman dünya ağır siklet şampiyonluğu için karşı karşıya geliyordu. Herkesin favorisi Foreman'dı. O neslinin en güçlü, en sert vuran boksörüydü ve rakiplerini genelde birkaç round içinde yere sererdi. Foreman maçın favorisi olarak görülüyordu. Kimse onun karşısında Ali'ye şans tanımıyordu. Maç başladığında Ali'nin davranışları herkes için şaşırtıcıydı. Ali ringin ortasında Foreman'ı karşılamak yerine iplerin yanına çekildi. Bu bir teslimiyet gibi görünüyordu. Foreman hızla saldırıya geçti. Tüm gücüyle yumruklarını savurdu. Ali ise bir yandan Foreman'ın yumruklarını karşılarken bir yandan da onu kışkırtıyordu. "George, vuramıyorsun. George, beni hayal kırıklığına uğrattın." Foreman öfkeye kapılarak yumruklarını daha da sertleştirirken Ali iplerin esnekliğinden faydalanarak darbelerin etkisini azalttı. Roundlar ilerledikçe Foreman yorulmaya başladı. 5. roundun sonunda gücü tükenmişti. Ali ise hala enerji doluydu. 8. roundda Ali hamlesini yaptı ve ani bir atakla Foreman'ı yere serdi. Maç bitmişti. Foreman mağlup olmuş, Ali zafer kazanmıştı. Ali, Foreman'ın kendisinden çok daha güçlü olduğunun farkındaydı. Doğrudan ringin ortasında verilen bir mücadelede şansı olmadığını biliyordu. Bu yüzden ipleri kullanarak darbelerin etkisini azalttı. Rakibini yordu ve nakavt etti. Foreman eğer Ali'nin tuzağının farkına varsaydı, doğrudan saldırmak yerine Ali ile Ali'nin taktiğini kullanarak mücadele etseydi tarih başka bir şampiyon yazabilirdi. Tıpkı Muhammed Ali'nin doğrudan doğruya bir mücadele vermek yerine bir strateji üreterek mücadele etmesi gibi nispeten daha zayıf kuvvetler olan terör örgütleri de kendi ekonomisi, ordusu ve yüksek lojistik kapasitesi olan devletlerle doğrudan doğruya savaşmaz. Asimetrik bir mücadele yürütür. Ancak bu asimetrik mücadele Arminius'un Roma ordusunu önce zayıflatıp sonra yenmesiyle aynı amacı taşımaz. Çünkü terör örgütleri bu kapasiteye sahip değildir. Örneğin PKK'nın yürüttüğü mücadele Türk ordusuna ufak zararlar verebilse bile yenebileceği bir hale getirene kadar zayıflatması imkansızdır. O halde postmodern dünyada terör neyi amaçlıyor, nasıl bir zafer kazanmak istiyor? Devam etmeden önce sizden küçük bir ricam var. Bu tür detaylı analiz videolarını sürdürebilmemiz için desteğiniz çok önemli. Katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilir, böylece bağımsız ve kaliteli içerikler üretmemize yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden tüm desteğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle terör örgütleri ve devletler arasındaki mücadeledeki fiziki güç farkını inceleyelim. Çünkü bu güç farkı iki aktörün mücadele biçimlerini ve hedeflerini doğrudan etkiler. Bu farkı dört temel başlık altında inceleyebiliriz. 1. Devletler kendi ekonomilerine ve vergilendirme sistemlerine sahiptir. Bu kaynaklar sürdürülebilir bir savaş kapasitesi sağlar. Buna karşın terör örgütleri ise genellikle yasa dışı yollarla finansman sağlar. Uyuşturucu ticareti, kaçakçılık, haraç toplama gibi. Bu kaynaklar da kısa vadeli ve sınırlıdır. Bazen başka devletler tarafından mali olarak desteklenseler de bu da düzenli bir savaş yürütme kapasitesi kazandırmaz. 2. Devletler genellikle uydu gözetim sistemleri, insansız hava araçları ve gelişmiş silah sistemleri gibi Teknolojilere sahiptir. Buna karşın terör örgütlerinin elinde ise genellikle kara mayınları, el yapımı patlayıcılar ve hafif silahlar bulunur. 3. Devletler geniş kapsamlı istihbarat ağlarına, düzenli ordulara ve üzerinde fiziki olarak varlığını sürdürebileceği, savunma hatları oluşturabileceği topraklara sahiptir. Terör örgütleri ise dar alanlarda hızlı hareket etmeye dayalı olarak asimetrik savaş taktiklerini kullanır. 4. Devletler uluslararası hukuktan kaynaklanan meşruiyete sahip oldukları için diplomatik destek alabilirler. Fakat terör örgütleri genellikle meşruiyet kazanmaya yönelik propaganda yapar. Ancak küresel çapta terör olarak tanımlandıkları için açık bir destek bulamazlar. Dikkatinizi çekerim, açık bir destek. Sonuç olarak güç bakımından devlet karşısında bir terör örgütünün doğrudan zafer kazanma şansı yoktur. Terör örgütleri düzenli bir orduyla cephede süreklilik arz eden bir savaş veremez ve toprak kazanımı gibi stratejik hedeflere ulaşamazlar. Ancak buna rağmen terör örgütleri hiçbir fiziksel sonuç alamayacaklarını bilmelerine rağmen saldırılar yapmaya devam eder. Madem terör örgütlerinin cephede kazanması neredeyse imkansız ve sahada verdikleri mücadelelerden sonuç alamayacaklarını kendileri de biliyor. O halde izledikleri strateji fiziksel kazançlardan ziyade başka hedeflere yönelik olmalı. Yani sahadaki mücadeleleri bile aslında fiziksel sonuçlar elde etmek için değil, daha farklı amaçlara hizmet etmek için veriyorlar. Şu durumda terörizmin fiziksel sahada kazanması imkansızsa o halde geriye tek bir mücadele alanı kalıyor. Terörist organizasyon fiziki alanda değil, psikolojik alanda mücadele eder. Terör örgütlerinin bu dolaylı olarak devleti ve kamuoyunu yıldırma stratejisini anlamak için Vietnam Savaşı çok önemlidir dostlar. Döneminin emsalsiz bir gücü olan ABD'nin Vietnam'da yenilgiye uğratılması çok önemli bir mücadele alanına işaret etti kamuoyunun zihnine. TV'de yayınlanan savaş ve yaralı asker görüntüleri kısa sürede Vietnam Savaşı'na karşı hareketler doğurdu ve kısa bir süre sonra Vietnam Savaşı kamuoyu desteğini kaybetti. ABD kendi halkı tarafından Vietnam'dan çekilmeye zorlandı ve Vietnam kendisinden her bakımdan üstün olan bir devlete karşı zafer kazandı. Varmak istediğim nokta şu dostlar, terörist örgütlerin temel amacı fiziksel bir zafer kazanmak değil, tıpkı Vietnam Savaşı'nın ABD kamuoyu üzerinde yaptığı gibi toplum üzerinde psikolojik baskı yaratmak, devlete olan güveni sarsmak, ideolojilerini yaymak ve kamuoyunu şekillendirmektir. Bu amaçlara ulaşmak için kullandıkları yöntemler çoğunlukla toplumu korku, çaresizlik ve kutuplaşma ortamına sürüklemeye yöneliktir. Bu bağlamda yapılan pusu ve saldırılar, sabotajlar, sivil katliamları gibi terör örgütlerinin uyguladığı taktikler doğrudan bir askeri zafer elde etmeyi değil, daha geniş bir stratejik hedefe ulaşmayı amaçlar. Kamuoyunu terörize etmek, halkın günlük yaşamına yönelik bir tehdit oluşturmak ve devleti meşruiyet krizlerine sürüklemektir bu amaçlar.
Terörist örgütler nihai hedeflerini 4 temel taş üzerine konumlandırmıştır. 1. Psikolojik üstünlük sağlamak. Terör örgütlerinin ilk amacı toplumu korku, çaresizlik ve güvensizlik ortamına sürüklemektir. Bu doğrudan bir zafer elde etmekten ziyade halkın günlük yaşamına yönelik sürekli bir tehdit algısı oluşturmayı amaçlar. Bombalama, pusu, saldırı ve sabotaj gibi eylemler insanların en temel ihtiyaçlarını, yani güvenlik duygularını elinden alır. Bu tür eylemler toplumun kronik bir güvensizlik duygusu geliştirmesine neden olur. Örneğin 2015 ve 2016 yılları arasında Türkiye'de gerçekleştirilen canlı bomba eylemleri halkın her an her yerde güvende olmadığını hissetmesine neden olmuş ve günlük yaşamı derinden etkilemişti. İnsanlar özellikle İstanbul gibi büyük kentlerde sokakta 3 kişi yan yana gelmeye korkar olmuştu. Korku atmosferi tüm Türkiye'yi etkisi altına almıştı. Bu stratejinin hedef aldığı diğer bir nokta ise devlet ve kamuoyu arasındaki güven ilişkisidir. Devletin terör saldırılarını engellemekte başarısız olduğu her durum bir yandan halkın devlete olan güvenini sarsarken bir yandan da terör örgütünün olduğundan daha güçlü görünmesini sağlar. Halk devlet bizi koruyamıyor, terörü bitiremiyor algısına kapıldığında terör örgütleri psikolojik bir üstünlük elde etmiş olur. Böylece devleti doğrudan mağlup edemeyen örgütler halkın zihninde ve algılarında zafer kazanmayı başarır. Örneğin bugün Türkiye'de PKK için yahu 40 yıldır bitmiyor söylemleriyle terörle diyaloğu teşvik eden zihinler bu stratejinin başarıyla uygulandığı zihinlerdir. Daha net bir ifadeyle bunlar terörün yaratmak istediği ve sonucunda yarattığı zihinlerdir. 2. Devleti meşruiyet krizlerine sürüklemek. Terör örgütlerinin bir diğer temel stratejisi devleti meşruiyet krizlerine sürüklemektir. Ki bence PKK'nın en etkili şekilde uyguladığı stratejilerden biridir bu. Terörist oluşum düzenlediği saldırılarla devleti çatışmanın içine çekerek devletin sert ve bazen kontrolsüz tepkiler vermesine neden olurlar. Devlet burada George Foreman'la aynı hataya düşer. Terörle terör gibi savaşmaz, devlet gibi savaşır. Belki de en büyük hatası da budur. Bu süreç halk arasında devlete yönelik eleştirilerin artmasına ve örgütün kendisini mağdur ve haklı bir aktör olarak gösterebilmesine zemin hazırlar. Örneğin PKK'nın düzenlediği saldırılar devleti askeri operasyonlar yapmaya ve sıkı güvenlik önlemleri almaya zorlar. Ancak bu operasyonlar sırasında halkın zarar görmesi yahut aşırı güç kullanımı devlete duyulan güveni zayıflatır ve terör örgütü tarafından bir propaganda malzemesi haline getirilir. Mesela JITEM, Diyarbakır Askeri Cezaevinde yaşananlar, Uludere olayları bugün PKK'nın kendi meşruiyetini ve devletin haksızlığını üzerine inşa etmeye çalıştığı yegane söylemleridir.
Böylece örgüt hem kendi ideolojisini destekleyen kesimleri mobilize eder hem de tarafsız kesimlerin devlete ve terörle mücadeleye karşı bir tepki geliştirmesini sağlar. Bu stratejinin diğer bir boyutu da uluslararası alandaki meşruiyet krizleridir. Terör örgütleri devletin aldığı sert önlemleri uluslararası kamuoyunda insan hakları ihlalleri olarak lanse eder ve devleti diplomatik baskı altına sokar. Örneğin PKK bu yöntemi sık sık kullanarak Türkiye'nin insan hakları siciline yönelik eleştirileri arttırmaya çalışıyor. Bununla birlikte terör örgütleri devletin otoritesini sorgulatmak için provokatif eylemler gerçekleştirir. Devletin bu eylemlere verdiği aşırı tepkiler, örneğin OHAL ilan etmek, birçok insanı gözaltına almak gibi halk arasında devlet baskıcı ve otoriter algısını güçlendirir. Devletin vatandaşın protesto hakkını tecavüz ettiği ve demokratik alanda bu kişilerin hak aramasına izin verilmediği ve mağdur edildiği iddiasını destekler. Bu durum örgütün haklılık iddiasını güçlendirir ve özellikle genç nüfusu, hitap ettiği genç nüfusu radikalleştirme potansiyelini arttırır. 3. İdeolojilerini yaymak. Terör örgütleri eylemleriyle yalnızca korku yaratmayı değil, aynı zamanda kendi ideolojik mesajlarını geniş hedeflere, geniş kitlelere iletmeyi hedefler. Bu ideolojik yayılma genellikle propaganda yoluyla desteklenir ve örgütler kendilerini haklı bir dava için savaşan bir güç olarak göstermeye çalışır. Bu strateji hem kendi sempatizanlarını arttırmak hem de tarafsız kalan kitleleri kendi taraflarına çekmek amacı taşır. Propaganda terör örgütlerinin ideolojik mesajlarını iletmek için kullandıkları en etkili araçlardan biridir. Örgütler eylemlerini yalnızca şiddet olayı olarak değil, aynı zamanda bir mesaj aracı olarak görür. Örneğin sivillere yönelik büyük çaplı bir saldırı halk arasında korku yaratırken aynı zamanda örgütün mesajını medya aracılığıyla daha geniş bir kitleye ulaştırır. Bu mesaj genellikle adaletsiz bir sisteme karşı mücadele ya da ezilen bir grubun sesi olma temaları etrafında şekillenir. Terör örgütleri propaganda faaliyetlerinde modern iletişim teknolojilerini yoğun bir şekilde kullanır. Özellikle sosyal medya örgütlerin ideolojilerini yaymak ve yeni destekçiler kazanmak için önemli bir araç görevi görür. IŞİD'in sosyal medya üzerinden yaptığı profesyonel propaganda videoları yalnızca bölgesel değil, küresel düzeyde destekçi kazanmasını sağlamıştır. Bu tür taktikler örgütün yalnızca bölgesel bir tehdit değil, ideolojik bir hareket olarak da tanınmasına yol açar. 4. Kamuoyunu şekillendirmek. Terör örgütleri ya bir etnik kimliği ya da dini kimliği müdafaa ve muzaffer etme iddiasıyla ortaya çıkar. Bu iddia örgütün kendi tabanını güçlendirmek ve diğer toplumsal gruplarla gerilim yaratmak için kullandığı bir stratejidir. Örgütün eylemleri temsil ettiğini iddia ettiği grup ile diğer gruplar arasında düşmanlık ve kutuplaşmayı arttırır. Bu süreç genellikle örgütün kimlik temelli propagandasıyla başlar. Terör örgütü temsil iddiasında bulunduğu grubu ezilen, adaletsiz Eşitsizliklere maruz kalan ya da yok edilmek istenen bir topluluk olarak tanımlar. Bu söylem hem örgütün destek tabanını genişletmeyi hem de diğer gruplar arasında bu kimliğe yönelik bir tehdit algısı yaratmayı hedefler. Terörün kendine temel aldığı grup bu süreçte toplumsal bir yabancılaşma yaşar. Örneğin terörist bir eylem sonrası bu kimlik mensupları genelde suçlanan taraflar haline gelir. Toplumun diğer kesimleri terör eylemlerinin sorumluluğunu bu gruba yükler ve onlara karşı nefret beslemeye başlar. Bu durum yalnızca bireyler arasındaki sosyal bağları değil, aynı zamanda toplumun bütünlüğünü de zayıflatır. Bu stratejinin başka bir boyutu örgütün yarattığı gerilim ortamında temsil ettiğini iddia ettiği grubun daha fazla radikalleştirilmesidir. Kendilerini toplumdan dışlanmış hisseden bireyler örgütün ideolojisine daha açık hale gelir ve terörist faaliyetlere katılmaya daha yatkın olurlar. Örneğin Batı'da İslamofobinin yükselmesi bazı Müslüman gençlerin inançlarını tehdit altında hissetmesine ve dolayısıyla da radikalleşmesine ve terör örgütlerine katılmasına zemin hazırlamıştır. Peki terör örgütleri nihai zaferini nasıl kazanır? 1. Devlet terörle müzakere masasına oturduğunda. Terör örgütü düzenlediği saldırılar ve yarattığı baskı yoluyla devleti müzakere masasına oturtmayı başardığında büyük bir zafer elde etmiş olur. Devletin örgütle müzakere etmesi, örgütün bir taraf olarak tanınması ve dolaylı da olsa meşru bir aktör olarak kabul edilmesi anlamına gelir. Bugün Türkiye'de devletin Kürtlerle olan diyaloğunun en önemli aktörleri İmralı ve Kandil'dir. Müzakere örgüt için politik bir kazanım ve stratejik bir zaferdir. Devletin bu adımı terör örgütünün eylemlerinin işe yaradığı algısını güçlendirir. Örneğin çözüm süreci adı altında Türk devletinin PKK ile müzakereler ve diyaloglar yürüttüğü dönemde PKK'ya katılım hiç olmadığı seviyelere çıkıyor. Grafikte de gördüğünüz gibi. 2. Devlet altındaki meşru zemini kaybettiğinde. Devlet terör örgütünün saldırıları karşısında aşırı sert veya orantısız tepkiler verdiğinde bu durum terörist eylemlerin gerçekleştiği bölgedeki halkın gözünde devletin meşruiyetini sorgulamasına yol açabilir. Halk devleti bir koruyucu olarak görmek yerine baskıcı bir otorite olarak algılamaya başlar. Terörle mücadelede verilen sivil kayıplar bölge halkının ve uluslararası toplumun devletin eylemlerini sorgulamasına neden olur. Örneğin İlk kurşunu sıkan tarafın Hamas olmasına rağmen İsrail'in verdiği aşırı tepki, yaptığı sivil katliamları meşru zeminin ayaklarının altından kayıp gitmesini ve uluslararası kamuoyu nezdinde bir İsrail nefreti doğarken Hamas'ın sempati kazanmaya başlamasına neden olmuştur. 3. Terör örgütü haklı görülmeye başlandığında. Terör örgütü temsil ettiğini iddia ettiği kimlik veya ideoloji üzerinden kendini bir kurtarıcı ya da haklı bir dava savunucusu olarak gösterebildiğinde zafer kazanmış olur. Bu, halk arasında sempati toplamak ve uluslararası alanda destek bulmak için kritik bir hedeftir.
Örgütün haklı görülmesi eylemlerinin meşru kabul edilmesine ve daha geniş bir destek toplamasına yol açar. Örneğin IRA, Kuzey İrlanda'daki Katolik azınlığın haklarını savunduğunu iddia ederek İngiltere'nin Protestan ağırlıklı yönetimine karşı uzun yıllar boyunca bir terör kampanyası yürütmüştür. Özellikle 1970'lerde ve 1980'lerde IRA'nın eylemleri birçok masum insanın ölümüne neden olmuş olsa da örgütün bu saldırıları İrlanda'nın bağımsızlığı ve Katolik toplumun özgürleşmesi için bir mücadele olarak sunulmuştur. Bu söylem sadece Kuzey İrlanda'daki bazı kesimlerde değil, uluslararası kamuoyunda da örgüte yönelik sempati yaratmıştır. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan İrlandalı topluluklar IRA'nın İngiltere'ye karşı yürüttüğü mücadeleyi desteklemiş ve maddi yardım sağlamıştır. Bunun yanı sıra İngiltere'nin sert müdahaleleri örgütün mağduriyet söylemini güçlendirmiş ve IRA'nın haklı bir direniş hareketi olarak algılanmasına katkı sağlamıştır. 4. Kamuoyu geri dönülemez bir şekilde bölündüğünde, terör örgütleri temsil ettiğini iddia ettikleri kimlik ile toplumun geri kalanı arasında derin bir uçurum yaratmayı başardıklarında önemli bir zafer kazanmış olur. Bu uçurum toplumsal gruplar arasında düşmanlık ve güvensizlik doğurarak toplumun birliğini zayıflatır ve örgütün ideolojisini, örgütün teolojisini, örgütün mitolojisini güçlendiren bir çatışma ortamı oluşturur. Örgüt bu süreçte kendisini mazlum veya ezilen bir grubun savunucusu olarak lanse ederek bir yandan destekçilerini arttırırken diğer yandan bu kimliği toplumun geri kalanına karşı bir nefret nesnesine dönüştürür. Bu strateji hem örgütün propaganda faaliyetlerini güçlendirir hem de temsil ettiği kimliği terörle ilişkilendirerek toplumun bölünmesine yol açar. Örneğin PKK'nın Kürt kimliği üzerinden yaptığı propaganda Türkiye'de etnik gruplar arasında gerilim yaratmış ve bu durum hem uluslararası alanda hem ülke sınırları içinde örgütün Kürt kimliğinin temsilcisi olarak algılanmasına neden olmuştur. Sonuç olarak toplumun bir kesimi örgütü desteklerken diğer kesimler örgütle özdeşleşmiş olan bu kimliğe karşı düşmanlık besler. Bu tür bir bölünme örgüt için stratejik bir avantaj sağlar ve ideolojik meşruiyet kazanmasına olanak tanır. Tüm bu kazanımları elde eden bir terör örgütü artık yalnızca şiddet eylemleriyle tanımlanan bir yapı olmaktan çıkar ve meşru bir siyasi aktör haline gelir. Müzakere masasına oturulması, toplumun bir kesiminden geniş destek alması ve uluslararası alanda tanınırlık kazanması örgütün meşruiyetini pekiştirir. Böyle bir durumda örgüt sadece bir güvenlik tehdidi değil, aynı zamanda politik meşru bir rakip olarak algılanmaya başlar. Meşruiyet kazanan bir örgüt hedeflerini siyasi platformlara taşıyarak uluslararası arenada destek bulma ve toplumun belirli kesimlerinde temsil gücü elde etme imkanına sahip olur. Bu durum örgütü sıradan bir terör yapısından çıkarıp artık ideolojik ve politik taleplerini bir aktör olarak savunan bir yapıya dönüştürür. Böylece terör, şiddet eylemleri yoluyla ulaşmayı amaçladığı nihai hedefini siyasi alanda meşruiyet, görünürlük ve etkinlik kazanarak gerçekleştirmiş olur.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun burasında belirtmek isterim ki bu video terör örgütünün genel stratejisinin ne olduğunu anlamaya yönelik akıl yürütmelerin ve belli kaynaklardan toparlanan bilgilerin bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Olaylara ve durumlara belirli pencerelerden bakarak terörün stratejisi anlaşılmaya çalışılmıştır. Hiçbir videomuzda yapmadığımız gibi bu videoda da bir konuyu her bakımdan tamamen açıklamaya çalışmadık. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.